Her şey planladığımız gibi. Balık oltaya takıldı.
Güzel. Güzel.
Günaydın. Kimmiş o güzel olan bakayım?
Sensin hayatım. Senden başka güzel mi var? Sana da günaydın.
Gitti mi Hande?
Erkenden çıkmış.
E iyi o zaman ben de kocamla baş başa bir kahve içeyim.
Ha, baş başa. Vurdu gol oldu. <laughs> Sana bir kahve koyayım.
Hadi koy.
Ne var Leman? Neden arıyorsun?
Ayşe. Ayşe'yi hastaneye kaldırmışlar. Durumu ciddi galiba Azade anne.
Ayşe mi? Ne diyorsun sen kızım? Hadi bin arabaya hemen gidiyoruz. Çabuk. Hastaneye.
Nereye götürüyorsunuz karımı? Ayşe.
Yoğun bakıma alıyoruz. Gebeliğe bağlı zehirlenme olabilir. Diğer tetkikler orada yapılacak. Her an acil müdahale gerekebilir.
Ne zehirlenmesi ya? Bana bak, karıma bir şey olmayacak değil mi?
İlgili doktor çıkıp anlatacak şimdi. İzah eder durumu sana.
Geçmiş olsun. Yaşam değerlerini normalleştirmeye çalışıyoruz. Biz elimizden geleni tabii ki yapacağız. Ama genel durumu maalesef çok iyi değil. Açıkçası yaşam mücadelesi veriyor. Umarım hayata tutunur karınız.
Ya umarım ne demek doktor hanım? Umarım ne demek? Yaşayacak benim karım.
Elimizden geleni yapıyoruz beyefendi.
Lütfen elinizden gelenin fazlasını yapın. Ferit. Lütfen.
Ferit, sakin ol.
Elinizden gelenin fazlasını yapın.
Merak etme.
İyi değil. Durumu hiç iyi değil. O mu daha şanssız, biz mi gerçekten anlamıyorum. Tamam, sen aklını bulandırma böyle şeylerle. Ben gerekeni yapacağım. Görüşürüz.
Senin ne işin vardı lan benim evimde? Ha? Nereden biliyorsun lan sen benim evimin adresini?
Sen bir sakin olsana ya. Hey! Ayşe benim sahibi olduğum kafede çalışıyor, unuttun herhalde. Belgelerinden baktım.
Lan başlatma bana belgenden mergenden. Ne demek Ayşe zehirlenmiş olabilir ha? Ne demek zehirlendi lan karın? Ben sabah evden çıkarken Ayşe'nin hiçbir şey yoktu. Ne yaptın lan karıma? Ne yaptın karıma?
Ya bana dua edeceğine gelmiş saldırıyor musun bir de? He, ne ayaksın oğlum sen?
Lan oğlum bana caz yapma, benim soruma cevap ver. Ne yaptın karıma diyorum sana.
Aradım Ayşe'yi, sesi kötü geliyordu, fırladım gittim kurtardım. Sen neredeydin Ferit?
Lan sen kimsin lan bana hesap soruyorsun? Sana ne lan benim nerede olduğumdan? Bana bak doktor. Eğer karımın saçının teline zarar verdiysen, eğer ona bir şey yaptıysan var ya, seni kendi ellerimle öldürürüm lan. Duydun mu lan beni?
Doktorum ben, doktor! Benim işim hayat kurtarmak. Ayşe'yi kurtarmak için de elimden geleni yapacağım. Sana da tavsiyem git bir suratına su çarp kendine gel.
Lan var ya. Lan git.
Allah'ım sabır ver sen bana.
Ferit! Oğlum! Ayşe Ayşe.
Bilmiyorum yenge. Bilmiyorum. Evde düşmüş bayılmış.
Ferit, sen yok muydun evde? Kimse bir şey demedi mi? Bebek nasıl?
Amca. Amca. Amca annem söyleyince hemen koştum geldim. Sen korkma tamam mı? Sen sakın korkma. İkisi de çok iyi olacak tamam mı?
İnşallah canım, inşallah.
Anne.
İnşallah. Konuşmuyorlar. Yoğun bakıma almışlar. Durumu kritikmiş.
Oğlum. Oğlum. Güçlü olacaksın. Evladın için, karın için. İyileşecekler. Sonra hep birlikte evimize gideceğiz. Sen yeter ki kendini bırakma. Tamam mı oğlum?
Alo, Erol Bey, hastanenizdeyim şu anda. Gelinim Ayşe Sancakzade. Evet, o hastanede. Hangi doktor bakıyor acaba? Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Anne, bunlar boşanmamış mıydı?
İtiraz haklarını kullanacaklar. Boşanma düşecek. Ya şimdi sorulacak soru mu bu?
Yani sen de Ayşe Sancakzade deyince ben de sordum. Efendim Sinan? Evet geldim. Buradayım, içerideyim. Sen neredesin?
Ferit. İyi misin oğlum? Ferit. Ama bak yapma böyle. Böyle yalnız ağlamak var mı oğlum? Ha? Biz varız. Oğlum gerekirse hep beraber ağlayacağız. Ha? Değil mi? Söyle bakayım, kötü müymüş Ayşe?
Çekil git başımdan abi. Hiçbirinizi istemiyorum. Hepiniz uzak durun benden.
Oğlum. Ferit.
Ya çekil git dedim sana.
Ferit yapma oğlum.
Çekil git diyorum, anlamıyor musun ya?
Nereye gideyim oğlum? Nereye gideyim? Abinim lan ben senin. Ben seni bu halde bırakıp nereye gideyim?
Abi laftan anla, laftan. Çekil git başımdan diyorum sana.
Gitmem. Gidemem. Giden de şerefsizdir. Ne yapacaksın? He? Ne yap? Söveceksin mi? Döveceksin mi? Vuracaksın mı? Ne yap? Abini mi döveceksin? E gel döv oğlum gel. İçin soğuyacaksa gel döv. Vur bir tane. He? Ya ben senin abinim oğlum. Sen benim canımsın. İstediğin kadar kov. Gidemem ben. Ferit. İyi miymiş Ayşe? Ne dedi doktor? Söyle bakayım.
Değil. Doktor iyi şeyler söylemedi. Umarım yaşar dedi gözümün içine baka baka. Umarım karın yaşar. Sanki vedalaş der gibi konuştu benimle. Ayşe ölecek der gibi konuştu. Sanki bundan sonra yaşaması mucizeymiş gibi konuştu. Ya Ayşe içeride can çekişiyor şu anda.
Böyle kolay değil. Ayşe güçlü kız oğlum. Değil mi? Hem bak, bana bak. Daha sizin gerçek düğününüzü yapacağız. Ben yeğen seveceğim oğlum. Lan Ayşe hiç bırakır mı seni ya? Hı?
Bırakmaz değil mi abi?
Bırakmaz. Eğer sen bırakmazsan o hiç bırakmaz.
Bırakır mıyım ben onu ya?
Ama böyle olmaz. Bak sen kendini koyuvermişsin oğlum. Böyle olur mu? Güçlü olacaksın. Sen şimdiden kızın selasını okutun oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Allah.
Değil mi? Ayşe'ye ayıp lan. Lan Ayşe şu halini görse ne der biliyor musun? Ya ben böyle bir adama mı aşık oldum der ya. Çeker gider. Değil mi? Bak bana bak. Güçlü ol biraz. Ayşe'ye layık ol. Tamam.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi, doğru söylüyorsun. Güçlü kadın Ayşe. İyi olacak. İyileşecek. Buradan çıkıp gideceğiz hep birlikte.
Ha şöyle. Kardeşim benim. Gel bakayım yamaçım. Kalk. Gel buraya.
Bilmiyorum.
Şöyle bir çeki düzen ver kendine. Ha?
Kalp Yarası ATV'de.